Hı.
Aşkım.
Taş kafam nasılmış bakayım?
İyi, çok iyi. Bey geldi. Artık mahallenin delisi olmaktan kurtulacak. Senin fotoğraflarını böyle bütün duvarlara asıp asıp çıldırmayacak.
<laughs> Ne diyorsun kızım sen? Ne delisi?
Yok bir şey, boş ver. Sen benim gibisini zor bulursun. Bak hem böyle süslendim senin için hem de mis gibi sofra kurdum sana.
Hmm, bakayım. Vay. Çok güzel olmuş. Ceylan. Kabus bitti artık, yanındayım.
Bitti değil mi?
Oo. Harbiden dört dörtlük ya. E ne yaptın? Dolma mı sardın bana?
Ha. Yok. Makarna yaptım.
Ama hapisten çıkıyoruz. İnsan bir sevdiğimiz yemeği yapar ya. Ya da bir öpücük.
Şey, yemek yiyelim mi?
Ne oldu Ceylan?
Bir şey olmadı.
Bir şey oldu.
Olmadı bir şey.
Ceylan.
Olmadı bir şey. Korkuyorum sadece. Atlayalım karavana, kimsenin bizi bulamayacağı bir yere gidelim lütfen.
Ceylan. Ben seninle her yere giderim. Ama karnım aç.
Elini yüzünü yıka o zaman.
Fotoğrafta neymiş? Bizde videosu var Korkut Bey. Ama şöyle yapılmaz, böyle yapılır.
Korkut hadi çabuk, soğuyor makarna. E dur, öyle yenir mi o ya? Sosu var daha.
Tamam tamam.
Al bakalım. Bakalım beyim beğenecek mi? Çok güzel makarna yaparım ben.
Kızım ben senin elinden zehir olsa yerim demiştim, hatırlamıyor musun? Çok güzel olmuş.
Nereye gidelim? Kuzey, güney, doğu, batı. Hı?
Bilmem. Ama deniz olsun gittiğimiz yerde.
Tamam. Artık kimse ayıramayacak bizi.
Ayıramayacaklar değil mi? Yetmez değil mi güçleri?
Etmez. Tamam şiştim ben.
Yemedin ki hiçbir şey.
Ya yeter bu kadar, ben seni özledim.
Ben de seni özledim. Telefon çalıyor.
Duyuyorum.
Bakmayacak mısın? Ya önemliyse?
Bana ne?
Hala çalıyor.
Çalmasa şaşardım zaten, tam zamanı. Niye arıyor bu şimdi ya?
Kim arıyor?
Kim olacak? Tolga denen dallama.
Açma.
Ne var?
Hapisten çıktım. Bir geçmiş olsun diyeyim dedim.
Tamam dedin işte, hadi uğurlar olsun sana.
Dur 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 kapatma öyle hemen. Neredesin? Aşk yuvanızda mı?
Sana ne lan? Sana ne? Hadi gevezelik etme, söyle ne istiyorsun? Vaktimi alma.
Almam. Haklısın. Vaktin kıymetli.
Bak beni çileden çıkarma Tolga. Ne istiyorsun söyle.
Senden ne isteyeyim? Senden bir isteğim yok. İstediklerime sahibim. Hiç düşündün mü Korkut? Babam neden gücünü kullanıp seni hapisten çıkarttı? Niye yardım etti?
Of ne diyorsun sen ya?
Sana bir mesaj yolladım. Telefonunda. Cevaplar orada.
Ne diyor?
Ne bileyim, bilmece gibi konuşuyor işte. Ne dediği belli değil.
Tamam bırak şu telefonu elinden artık.
Dur, mesaj göndermiş bana, ona bakmam lazım.
Tamam sonra bakarsın. Gerek yok.
Ceylan.
Korkut bırak.
Ceylan versene telefonu, niye aldın?
Ya, tamam bakma şimdi. Keyfimizi kaçıracak bir şey yapmıştır o gene.
Ceylan kimse bozamaz bizim mutluluğumuzu, ver.
Bozarlar.
Ceylan bozamazlar. Ben izin vermem.
Tanımıyor musun onları? Bozarlar. Lütfen bakma o mesaja.
Neden?
Bakma. Nedeni yok işte, bakma.
Ceylan. Hiçbir şey olmaz. Bizi kimse ayıramaz. Biz seninle birlikte denize kıyısı olan bir yere gideceğiz. Kimsenin bizi bulamayacağı, kimsenin bizi tanımadığı. Tamam mı?
Bizi kimse ayıramaz artık.